Heh, nerede kalmıştım? Oyunumuz M R Cube The Boss Battle. Bir önceki videoyu kesmek zorunda kaldım, özür diliyorum. Neyse. Şimdi evet, oyuna giriyoruz. M R Cube The Boss Battle'a girdik. Arkadaşlar, Bay Küp'ün sağlığı diyor, bakın. Bakın böyle kaybetsin diyorlar. Mesela bakın. Burada oynamanız lazım. Bay Küp'ün öldürmeniz lazım. Bakın Bay Küp'ün canı azaldı mesela. Bay Küp bizi geriye yolladı. Bakın böyle kalkıp Bay Küp'ün yanına gitmeniz lazım. Eğer ölürseniz Bay Küp sizi hapsediyor. Böyle yumruklarından da kaçmanız lazım tabi. Bay Küp'ün yanına böyle gittik. Bakın mesela canını azalttık. Bizi yedi ama. Oo bak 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 bak. Bu da bunlar bu arada şeylerin özelliği. Ne denir ona? Güçleri, yani o yayın yayın güçleri. Bay Küp'ün yanına giderseniz Bay Küp'ün canı azalıyor. Admin Bombado. Bak mesela Bay Küp'ün canı azaldı. Böyle size süre veriyor. Siz de Bay Küp'ün şeyini azaltmaya çalışıyorsunuz. Bay Küp. Şöyle sürekli burada yana kaçmanız lazım. Bay Küp bazen sizin nişan alabiliyor. Bakın Bay Küp'ün canını çok fena azalttım. Şöyle iç ekrandan oynuyorum ki biraz daha kolay. Bay Küp'ü öldürünce de size tornado yayı veriyor. Ama sizin de yardım etmeniz lazım.
Bay Küp'ün canını bayağı azalttık. Nasıl? Yuh. Bu arada beni hiç itemedi Bay Küp. Bir dakika, küpün üstüne çıkarsam bir şey yapar mı Bay Küp? Yapıyormuş. Bir sağ bir sol yapmayı sakın, bazen şaşırtabiliyor. Al bakalım Bay Küp. Oha. Şu kırmızı parçalara basmamaya çalışıyorsunuz. Bay Küp de size o parçalardan fırlatıyor. Hadi be, bakın. Hadi Jader. Ah be. Bay Küp'e yenildik. Bakın eğer hepiniz ölürseniz ve hapsolursanız. Mesela bakın ben Bay Küp'ün canını azalttım. Şuraya güç değil alabilirsiniz. Ne hani dolduruyor, durduruyordu saldırıyor. Lütfen hadi yapabilirsin. Hadi. Zıpla. Bay Küp beni bıraktı burada. <gasps> Yenilmezliği taksaymış. Hocam Bay Küp'ün üstünde hapis oldum. Bay Küp lan beni bırak yoksa. Bunu içer büyür. Hop. Bizi bıraktı Bay Küp. Hadi bay bay o zaman. Basmıyorum, hayır. Hayır. Bassaydım şu an ölür müydüm?
Plasma Breaker. Hadi be. Helal olsun. Helal olsun ya. Ha burası bomba. Bu kolay. Ama bunu hiç ekranda oynamasak daha iyi. Bayküp'e eğer hepiniz ölürseniz Bayküp kazanıyor. Kuantum. Bayküp'ün canını çok azalttım. Sağ olun arkadaşlar. Yenilmezliği basarım eğer şu ortalara gelirsek. Bayküp bazen yumruk fırlatabiliyor. Korktum. Bayküp beni birkaç saniye öldürebilir. Ve öldürdü. Burası çok kolay değil mi? Yardım edin yoksa sizi öldürürüz Bayküp. <laughs> Bayküp bizi geriye fırlatıyor. Bir şey atacak yine. Aa, atmıyor. <gasps> Ya adam yenilmezliği basmış gidiyor. Ben ne dedim sana yenilmezliği basın. Ya ben dedim sana büyümeyin diye. Bayküp kazanacak. Adam hacker. Aa, öldü şimdi. Dedim. Kaybettim çünkü sizin yüzünüzden. Bayküp, Bayküp. Hay ya. Üç elmas ver şu gücü. Hmm, zıplama takviyesini açsam mı?
Bayküp'e saldırdık. Öyle Bayküp'ü yeneceksiniz işte, öyle bir şey bu. Helal be. Yenilmezlik varmış burada. One, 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 voink, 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 oink, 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 oink. <laughs> Bayküp öldü. Bayküp kafasında şeyi de getiriyor. Bu ne? Helal be adam. Bayküp'ün adam da Bayküp. Bakın. Uy. Bayküp'ün sağlığını düşünmek. Hayır. Görüşürüz. Görüşürüz.